Mahir, ben çok özür dilerim Mahir.
Ben özür dilerim Bela. Beni affet. Son 3 aydır senin hayatındaki önemim şu yanıp sönen ışıklardan daha fazla değil. Bela, biz ne karar vermiştik? Bana ihtiyacın olunca geliyorsun. Onun dışında beni hatırlamıyorsun bile. Anlamadım ben bu işi.
Hiç de öyle değil Mahir.
O zaman söylesene, bu nasıl bir şey? Evliliğimizi daha ileriye taşımak için ikimizin de çaba göstereceğini konuşmuştuk ama sen hala aynısın Bela. Neden böylesin?
Ama denedim değil mi?
Ne denedin? Bir adım attın ama bugün 3 adım geri gittin Bela. Bu ne demek mi oluyor? Bela, keyfin yerinde olunca elimi tutuyorsun. Olmayınca elimi bırakıp gidiyorsun. Neden? Benim bir kalbim yok mu? Ben üzülmüyor muyum yani? Sevgimi bu şekilde kullanamazsın sen Bela. Ben de insanım ve üzülüyorum. Ne düşündüğünü bilmek istiyorum artık Bela. Bugün bütün sorularımı cevaplayacaksın. Eğer bana cevap vermezsen buradan hemen giderim ve bir daha asla dönmem. Peki.
Mahir, lütfen gitme.
Evet. Ne yapmam gerek? Söyle bana hadi. Bana cevap verirsen gitmem. Benden nefret mi ediyorsun?
Hayır, hem de hiç.
Bu ilişki senin için bir yük mü peki? Zorla mı yürütüyorsun?
Yok öyle bir şey Mahir.
Çaresiz olduğun için mi benimle berabersin Bela?
Hayır.
O zaman benimle istediğin için berabersin. Öyle mi? Cevap ver bana Bela lütfen, bir daha sormam ve giderim hemen. Cevap istiyorum senden.
Evet.
Evet ne? Peki tamam.
Bak Mahir, ben sana evliliğimizi bitirmek istemediğimi söyledim. Bu evliliğin ve bağın devam etmesini istiyorum.
Neden? Sebebini söyle. Cevap ver. Peki tamam.
Dur, nereye gidiyorsun Mahir?
Cevap ver o zaman. Cevap vermezsen giderim. Söyle hadi. Tamam gidiyorum. Belli ki bugün söylemeyeceksin. Bu akşam iyice düşün ve yarın söyle.
Bir dakika. Herkesin önünde mi söyleyeceğim?
Evet. Asla yapamazsın değil mi? Göster o zaman. Hadi göster.
Bir dakika Mahir, bir dakika. Nasıl göstereceğim?
Benim öpücüğüme bir karşılık versen de beni öpersen cevap verdiğini anlayıp o zaman sana inanabilirim. Yapmazsan o zaman kusura bakma. Ben yatmaya gidiyorum, çok yorgunum. Bunları hazırlarken çok uğraştım. Sıra kimde bilmiyorum ama ben bu gece yatakta yatıyorum. İyi geceler.
Ah Tanrım. Çok yoruldum. Ah, oh, hadi ver.
Ne?
Ne olacak? Makası diyorum, onu ver. Viş'in canını acıtmak istediğini söylemiştin. İstemiyor musun? Ne bakıyorsun? İşini bitirmeyecek misin? Ne yapıyorsun?
Hangi iş?
Hangi iş mi? Dün gece bana Viş'ten kurtulmak istediğini söylemiştin. Böylece Şan'ı ondan geri alacaktın. Bunu istemiyor musun?
Evet, hatırlıyorum ama bunu yapmak istemiyorum. Fikrimi değiştirdim.
Ne? Nedenmiş o?
Vish Şan'la çok mutlu. Öyle kalsınlar. Şan'ı gerçekten çok seviyor.
Ne? Hey Anu, uyan. Kızım ne oldu sana? Şan için ölüp bitiyordun. Ne oldu şimdi? Neden daha önce söylemedin? Çok sıkıldım ben bu işten. Yeter. Yeter artık. Benimle ne ilgisi var?
Sen zaten her şeyden sıkılırsın.
Kes sesini Anu. Cehenneme kadar yolun var.
Şanavaz mutlu. Şimdiye kadar senin yaptıkların sayesinde.
Bundan sonra da her şey istediğiniz gibi olacak efendim. Siz ne derseniz yapmaya hazırım.
Kız bana zaten aşıktı. Şimdi bir de hipnotize oldu.
Aa, Bela, iki tabak daha koysana. Bir şaka ve Şan için.
İyi uykular Bayan Bela.
Neler olduğunu öğrenmem lazım. Şan'la ilgili yanlış olan bir şeyler var.
Her şey yolunda. Ay, merhaba.
Bayan. Bayan Bela Segal.
Ha, evet haklısın. Hep unutuyorum. Ama sizin asla unutamayacağınız bir şey var.
Benimle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tuhaf biri olduğunu düşünüyorum. Gecenin bu saatinde kahve mi içilir?
Evet, içilir. Geceyi gündüzden çok sevenler içer. Geceyi çok severim. Çünkü birçok sır gece ortaya çıkar. Bence denemelisin.
Bırak bunları da Viş hakkında konuşalım. Viş'in en çok nesini seviyorsun?
Tabii ki de beni seçmiş olmasını. Viş beni çok seviyor.
Ne?
Kıskanıyorsun.
Bela. Aa, bir şey isteyeceğim. Kahvaltıyı Buşan servis etsin. Sen benimle gel. Hadi Bela.
Olur.
Buşan, kahvaltıyı servis eder misin? Bela gel otur. Aklıma bir şey geldi. Partiyi temalı yapmak istiyorum.
Masal partisi olsun. Lütfen Sumitra abla. Masal partisi yapalım. Masal partisi yaparsak ben de ona göre kıyafetler giyer ve peri kızı gibi görünürüm. Çok güzel olur. Sen de cadı olursun. Nasıl? Andy bana senin için cadı demişti.
Biliyor musun, Andy'nin sana ne söylediği beni hiç ilgilendirmiyor. Yine unuttun galiba ama burası benim evim ve sen misafirsin.
Nasıl yani? Misafirler çok önemlidir Sumitra abla. Beni de dinlemelisin. Öyle değil mi Bela? Baştan söylüyorum, bana hiç kızmayın. Şimdi sen oraya masal partisi yaz. Beni havalı kraliçe Andy'yi de kral olarak not et. İki oğlum, yani Pratam'la Adi'den söz ediyorum. Yakışıklı prens olacaklar.
Oldu. Benim çocuklarım ne olacak? Bela, Mahir, Kuhu ve Archie ne olacaklar?
Şöyle yapalım. Mahir Adi'nin arkadaşı olsun. Çünkü onların arası çok iyi. Pratam ve Archie de kardeş olsunlar. Kuhu onların üvey kız kardeşi olsun ve Bela sen de Cinderella ol. Hem de sana çok yakışır bu, değil mi? Sumitracığım, o huysuz, rahatsız ve kıskanç anneyi hatırladın mı sen? Sen de o olursun işte.
Sen delirdin mi Polo? Aklını mı kaçırdın? Git buradan.
Ben ne dedim ki? Nasıl istersen. Bence sen cadı ol. Çok yakışırdı.
Ne? Çok ciddiyim Polo. Şaka yapmanın da bir sınırı var, yeter.
Şaka mı? Şaka yapmıyorum ki. Doğruyu söylüyorum ben. Ben hiç yalan söylemem. Bence sen cadı olmalısın. Gerçekten de beni dinle. Senden daha iyi bir cadı olamaz ki.
Bela, şu kadının susmasını ve buradan gitmesini söyle. Yoksa...
Yoksa ne? Yoksa çalı süpürgesinin üstüne oturup cadılar gibi uçacak mısın? Brrrr.
Kes sesini Polo ve defol git buradan. Git.
Tamam, gidiyorum. Ne dedim ki ben şimdi?
Anne sakin ol, otur.
Fazla tepki verdiğimi düşünüyor olabilirsin Bela. Ama Pulo aklına gelen her şeyi hemen söylüyor. Daha ne kadar dayanabilirdim ki? Ben de insanım ve benim de duygularım var.
Ama anne, Cinderella olmak bana yakışır. Fakat sen kötü üvey anne olamazsın. Sen benim iyilik meleğim olursun.
Bu evde beni tek sen anlıyorsun Bela. Mahir'le seni gördüğüm anda bütün sorunlarımı unutuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.